Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber komut videosu çekiyoruz. Evet. Lan ne oluyor? Bunların lan ne videosu çekeceğimden haber. Prox yüzünden sesim gelmiyor. Prox dur ya. Abi dur ya. Ses gelmiyor videoya. Ses gelmiyor, evet. Ya aa, duvar kaçıyor. Hayır, hayır, kaç. Git, git, git. Hayır, git, git. Hayır, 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 hayır. İlk komutumuz yalatma. Yalatma, evet. Yalatma komutumuz. İlk komutumuz yalatma yazma. Denek olması lazım. Denek lazım. Bir kişinin denek olması lazım yani. Crocs AFK'ymış. Sen ne yazacaksın? Ya ben olayım yazacağım. Bak arkadaşlar, bu komutu basıyorsunuz oraya yalatma olarak yani. Böyle milletin üzerine çekiyorsunuz böyle ilk başta böyle yapıyorsunuz, sonra fotosunu çekiyorsunuz. Deney böyle arkadaşlar yani. Söyleyeyim. Göstermelik yaptım bu arada, düşman değilim. Ya brrr. Neyse. Sıradaki komutumuz ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Daha deli kodlarla geleceğim demiştim. Onun için sizlere ses var, el öptürme var, özür diletme var. Ha, Burak geldi lan. Aa, düşmanım geldi. Neyse şimdi bulaşmayacağım. Hiç gerek yok. Videodan sonra yaparım. Özür diletme komutu vereceğim size. Özür diletme şöyle kodu mesela şöyle. Bak. Böyle bir komut işte arkadaşlar. Buraya istediğinizi yazın işte. Ben oraya bir komutu göstereyim. Bobby'yi falan silebilirsiniz. Neyse. Böyle da yazayım. Yazacağım. Şimdi telgraf komutu yazdım.
Oyun dondu. Oh, neden oyun dondu? Lan ışınlamaya basmışım. Teldraw komutu bastım. Böyle. Ha, mesela oyuna böyle. Bunu da yapalım. Kuzey Pro oyuna katıldı falan meşazları falan var. Bunları da atacağım sizlere. Oyuna katılma falan. Meteor mu? Meteor mu yapsam acaba? Meteor. Meteor olur mu? Yaparız belki. Oyun çökertme var. Oyun çökertmeye belki sonra veririm. Chris'in meşhur hareketini vereceğim arkadaşlar. Bu böyle. Chris böyle yapıyordu ya bir bölümde da kamyona binmiş bir şekilde. Bunun komutunu vereceğim. 3 Dırma. Kalk çırpıyorum arkadaşlar. Data. Elektrik tuşuna basınca böyle oluyor. Neyse. Öbür kodumuz ise şey olsun. Ne komutu? TNT komutu bul. Bir TNT komutu tamam. 4 TNT yazacağım. TNT yazacağım. 4 TNT. Neyse hadi bakalım. Öbür kodumuza geçelim. Shadow Angel Particle mı vereceğim? İtem verme komutu da olabilir. Hemen dondurma. Ender Dragon ölüm sesi. Arkadaşlar bunu böyle değiştirebilirsiniz. Bunun komutunu vereceğim. Yenileme bu arada bu komut. Böyle yapabiliyorsunuz. 5 5 spam yazacağım. Beşinci komut bu arada. Ne oldu oğlum? Kim bastı bana Kion kılıcı hareketi ya? Rox geldi tekrar. Allah kulağım sağır oldu. Altıncı komutumuz TNT patlaması komutu. Böyle bir komut istiyorsanız yani 6 TNT patlama 6 5 6 TNT particle.
Ya çok kişi oyunda vardı. Abi de animasyon işlemi komutu vermiş miydim size bilmiyorum. Yaparız belki onu sonradan. Hallederiz. Title komutları var burada. Kılıç. Bir de kılıç verme. Open 0 diyor. Nedir? Nedir? Ha bu değil, bu değil. Size kılıç verme yapacağım. Size kılıç vereceğim. İtem verme komutuna basınca full size item veriyor. Crocs oyundan ayrılıp Crocs'tan test edecektim. O da ben elime demir bir kılıç verdi. Güzel. İkinci komutumuz bu. Tam verme. Crocs ayrılıp ayrılıp gidiyor. Sonic de ama onun komutunu bilmiyorum. Siz eşleşmedi. Bunu yaparım sonra. Gomos. Patladı. Bunu zaten görmüşsün. Telgraf'da onun patladı patladı yapabilirsiniz. Sesler. Ben size gaz sesi vereyim arkadaşlar. Gaz sesi isteyenler burada. Gaz sesini şeye koyacağım, yorumlara vereceğim. 8 hatta gaz sesi yazalım. Sesi. Evet. 8 nokta gaz sesi. Videomuzun sonuna geldik. Sonuna geldik dedim ve kimse yok zaten. Şey var, Kuzey var orada AFK. Son dakika bire gelir yani. Neyse. Kuzey hala gelmedi. Kuzey ilk başta beni. Hadi hadi. Benden de bonus olarak 9. kodumuz ise örs. Örs komutu. 9. olarak örs komutu arkadaşlar. Örs sesi işte. Örs komutu diyorum da. Örs sesi. Sesi yazdım da. Yerlere görürsünüz. Diğerleri dedim ya, kuzey görürsünüz işte. Bir de ben gelirim özelleşsin bunlara. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.